Abi kasıyor.
Kanka bu aracı istersen.
Kasıyor kasıyor.
Geliyorlar geliyorlar.
Aşağıdan da geldi biri.
Run.
İşte geliyor özel harekat.
Çok eğleniyorum.
Bu nereye gitti? Lan şimdi düşürdüm. Lan sen baygınsın, nereye gidebilirsin? Heh, verin şunları be. Bak sonuncu kesin bir yerde pusuyor ya. Bütün takımını yedim ya leblebi gibi. E bir tırstı tabi. Hadi oğlum, alevlerin içinden çıkan karıncayla yüzleş. Hayır.
Atlayalım ya, bir Terminator Terminatörlüğümüzü gösterelim ya. Gelekleri varsa görekleri de var kardeşim.
Napan napan kardeşim, napan nasıl dalgacık, kafama açık ahbabım.
Hayır ya, hayır ya. Bunlar direkt ölmek istiyorum şu an. Mermim gitti. Let's go!
Sen oraya tek atarsan Memo, Tamam mı?
Tek at. Heh.
Bak sen oraya tek atarsan Sait de sana bir ejderha yollayacak.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben bir tane yavru ejderha atacağım. Büyüyünce o ejderha alacak. tamam mı?
Ha, tamam, elli, tamam.
Ersin.
Ben bir tane yavru ejderha atacağım. Büyüyünce o ejderha alacak.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar. Bu kadar komik değil. <laughs>
Bu arabanın hızı ne? Adam Toros'u çaktı lan ya. <laughs> Salak. <laughs> Bu ne? Bir de dönüp bakması ya. <laughs> Bir de dön- <laughs> Adam koskoca Toros'u yeryüzüne çaktı anasını satayım. Yerde almışım, havada alırım yani. Doğru değil mi? Lan adamlar U A Z'ı helikopter gibi kullanıyor anasını satayım.
Gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Sakin ol. Kapıyı aç ve bekle.
Okay.
Bu silah artık bebeğim adını verdim. Herkes ona göre davransın.
Ne var ki bu hayat? Bu hayat niye var?
Birazdan ölürüz zaten.
Bıktık ya.
Red Zone'a
Bu hikaye Red Zone'la bitmesin.
Run. Şşş, çaktırma. Bak öbürü çok hızlı hareket etti. Öbürü de geliyor, öbürü de geliyor, dur. <laughs> Geliyor. Geliyor, geliyor, dur. Bir tane daha geliyor. <laughs> Tamam. Biri daha geliyor. <laughs> Gel gel.
Kanka bir bomba operasyonuyla bitirdik adamları ya.
Harbiden. Güdümlü reisi aldı.
Arkadaşlar başta onlar... Aha Aa, motormuş o. Solda mideni indi, motor var kanka. İlk başta bunları kesin bir yani orada sıkıştırdık, üstünlüğü kurmaya çalıştık. Yoksa oyun sonu zaten bize dar edeceklerdi. Geç bir oyun önce vurduk biz bunları, ağladılar da. Bir de takımdan da kız var, kız da diyor ki siz iyilesiniz diyor.
Evet.
YouTube'daki videoyu uğratacağım diyor. Geri zekalı.
Son zamanlarda yeni olan şarkımız. Telifli olup olmadığını bilmiyoruz. Teliflidir, kesin telif. yetmiş bir buçuk milyon izlenmiş. Kesin teliflidir de.
Şimdi militer tarafı bak, farma red zone vermiş. Farma gidiyorum abi.
Okey. Haydi gamzelim bu gece dans edelim. Haydi gamzelim bu gece.
Tamam.
Ersin de sakın.
İki tane botçuk indiydi.
Botçukların korkulu rüyası Ersin Yekin.
Çek.
Devam. Tamam.
Doğuştan özellik var abi. F P S yeteneğimiz bizim.
Oo.
Yüksek Belma. Beni göklerde arama. An ana.
Güdümlü bomba mı atacağız yani oraya? Aha. Bir dakika bir dakika geliyor. Oha.
Hile, hile kesin hile.
Ne oldu? Kardeşim bir öl bakayım.
Kardeş bu duvarları tam yapamamışsınız ha. Allah Allah.
Kostümünden bıktım herkeste görmekte. Seni bombalayacağım bu yüzden. Bir daha ejderha kostümü giymeyin diye şu ejderhalardan bıktığım için seni bombalıyorum. Kusura bakma, kendine iyi bak. Görüşürüz. Nasıl ölmedin? Ölmeliydin. Ölsen bitmişti Mikail'cim ya. Vallahi bu sıkıntılara gerek yok. Aa, lan bunların dördüncüsü var. Sen bunların dö- Aa yok, düşürdüğüm adamı yeniden kaldırmış. Lan bir an çok sevindim dörtleri var diye. Yokmuş. Aa, işaret şeyi. İnşallah atabilir bu işaret şeyini. Oyunda adam kalırsa tabi. Ne çıktı airdrop'tan lan? Kim lootlamıştı bu airdrop'u?
Hayata döndüreceğim ya. Hayata döndüreceğim. Bir dakika. Bas. Bas. Niye basmıyor? Allah Allah. Basmıyor ya. Takılmış herhalde buraya. Bugün oyunun bug'larıyla uğraşıyorum ya. Gerçekten bugün oyunun bug'larıyla uğraşacağız herhalde biraz daha. Şu an mesela evet tamam kurtardım. Çok güzel. Evet şöyle kilise görmeyecek şekilde şuradan bir basalım. Kardeş şunu bir tamir edelim de yargı dağıtmaya.
Başaramadık abi.
Zalım boy. Zalım ne yapıyorsun ya?
Kaçırmaz. Her oyuna girdiğinde üçüncü seviye kassız oynayamaz Nurtenciğimiz. Lan!
Drop avcısı oldum.
Drop ustası. Yo sever. Arkadaşlar. Dilenci değilim ama alırım bir headshot. Demo beni evire çevire.
Bir bomba yok.
Bak bak pinkli geliyor. Yan yan geliyor. Lan.
Bana bomba atıyor bir de. O ne lan? Ananı avradını, hileciler geldi. Göklerden gelen bir kırt vardır. Bomba atacağım. Piklemeye yemiyor. Ananı bak. Durduğum şeye sıkıyor, görüyor musunuz? Bir dakika. Durduğum taşın arkasına nasıl sıkıyor? Soldalar galiba. Lan sağda. Bir dakika lan. Allah kahretsin yine mi ya?
Bu arada biraz dışına atladım ringin, benden önce iniyorlardı. Onlarla inmek hata olurdu. Şimdi gelip öldüreceğim o inenleri. Bak seslerini duyuyorum, ayak seslerini duyuyorum. Allah'ım elimde sadece bu M P. Kaskı yok. Bak şimdi neler yapacağım size bak. Bak sen çok tatlı öldün. Amir Reza bu da arkadaşım. Evet sen sen ayrı ayrı gel. Kübra'cığım çok özür dilerim. Bilsem vallahi vurmadım. Bu arkadaşımız kim? Ay Nskragaski. Nskragaski. Gerçekten Kübra'nın arkadaşıysan senden de özür dilerim. Ama bir dördüncünüzün olduğunu kabul edelim. İnerken gördüm çünkü. Evet. E, Kübra seni öldürmek zorundayım. Loot'un lazım da bana.
Teşekkür ederim. M yedi yüz altmış ikiye bayılırım. Hele Miramar'da çok fazla adam olduğu için hızlı bir şekilde öldürmek için yedi altmış iki ile oynamaya çalışacağım. Evet, dördüncü sesini duydum. Geliyor musun? Ben mi geleyim, sen mi gelirsin? Sen geldin. Çok teşekkür ederim Ahmetciğim. E, selam olsun size. Çok tatlı bir squad team'diniz. Hiçbir hatanız yok. Yanlış.